Merhabalar. Ben Operatör Doktor Mehmet Akif Ramazanoğlu, üroloji ve androloji uzmanıyım. Bugün size doğuştan penis eğriliğinden yani konjenital penil kurvatürden ve bunun cerrahi tedavisinden bahsedeceğim. Penis eğriliği özellikle ereksiyon sırasında fark edilen cinsel ilişkiyi zorlaştıran bir durumdur. Çoğunlukla ergenlik döneminde belirgin hale gelir. Hafif eğrilikler cinsel ilişkiyi etkilemez ve tedavi gerektirmez. Ancak eğrilik 30 derecenin üzerinde olduğunda cinsel ilişki sırasında ağrıya, zorlanmaya ve partnerde rahatsızlığa yol açabilir. Bu durumda cerrahi tedavi gerekir. Cerrahi tedavide en sık kullanılan yöntemlerden biri plikasyon ameliyatıdır. Bu yöntemde eğriliğin karşı tarafına dikişler atılarak penis düzeltilir. Bazı durumlarda küçük doku parçaları çıkarılır ve dikilir. İleri eğriliklerde ise daha farklı kompleks teknikler uygulanabilir. Ameliyat genellikle spinal veya genel anestezi altında yapılır. Ortalama 1-2 saat sürer. Hasta çoğunlukla aynı gün ya da ertesi gün taburcu edilir. İyileşme süresi 4 ile 6 hafta kadardır. Bu sürenin sonunda cinsel ilişkiye izin verilir. Avantajı eğriliğin kalıcı olarak düzeltilmesidir. Riskler arasında ise nadiren sertleşme sorunları veya his değişiklikleri, enfeksiyon ve yara iyileşmesi problemleri sayılabilir. Ameliyat sonrasında penisin eğrilik öncesi boyu kısalmasına rağmen ilişkiye giren efektif penis boyu aynı kalacaktır. Doğru hasta seçimi ve deneyimli cerrahla yapıldığında başarı oranı oldukça yüksektir. Konjenital penil kurvatür ameliyatı hastanın yaşam kalitesini belirgin şekilde artırabilen etkili bir tedavi seçeneğidir.